Çok korkulan, çok tedirgin olunan, son günlerde çok abartılan, çok büyütülen inşaatını bugün sizlerle paylaşacağız dostlar. Hatta Bulgaristan değil de burası Çukuristan diye video paylaşan ve Sıla Yolu sayfaları oldu. Onlara da göstereceğiz. Gerçekten Bulgaristan'ın ismi artık Çukuristan mı, Bulgaristan mı onu da göstereceğiz. Şimdi gümrükten çıkar çıkmaz dostlar yolumuz bu şekilde. Görüyorsunuz. Şimdi otobanı bir şekilde açmışlar bu bölgesini. Gümrükten çıkar çıkmaz gelişli gidişli bu otoban açık, açılmış. Geçen sene burası inşaattı biliyorsunuz. Ha tam bitmemiş ama neticede gelişli gidişli ayrı. Bakın az sonra demir köprünün oradan geçeceğiz. Meşhur demir köprü var ya üstteki, oradan geçeceğiz. Bu yol geçen sene tek şeritti. Sırbistan'dan çıktık, Bulgaristan'a girdik. Direkt otoban biliyorsunuz. Görüyorsunuz bakın. Direkt otoban. Şimdi bu yol yüzünden çok tepki almıştık. Bu yol yüzünden çok paylaşımlar olmuştu. Çok bu yol abartılmıştı. Bakın bu yol şimdi asıl inşaat başlayacak. Şimdi bakın. Burası geçen yıla kadar yine tek şeritti. Evet, inşaatımız başladı dostlar. İyi izleyin, takip edin. Bakın yavaş gireceksiniz. Yani zaten yol yavaş girilmesi gereken bir yol. Yavaş gireceksiniz dostlar. Bakın yavaş yavaş.
Kırmızı çekiyor geldi.
Evet, geldi geri internetimiz şükür. İnternetimiz geri geldi. Dostlar bakın burada kırmızı yanıyor. Bu meşhur demir köprü vardı ya yukarıda gördüğünüz, bakın yeşil bir demir köprü vardı. Oraya geldik dostlar. Şimdi şurada bize kırmızı yanıyor. Köprünün altından geçeceğiz. Bu canlı yayınımızı paylaşmayı unutmayın dostlar.
Yaza burayı değiştirmeleri lazım, böyle olursa kırmızı dur geç al.
Ha yazın bu kırmızı yeşil devam edecektir. Bakın burada çok bekleme olacaktır. Evet, burada bekleme olacaktır dostlar. Çünkü burada kırmızı ışık var. Arkadan biraz yoğunluk olacaktır gümrükte. Onu şimdiden söyleyelim. Burası inşaatın başlangıcı dostlar. Şimdi buradaki inşaat ayrı. Az sonra otobana gireceğiz zaten.
Bitmiş bölümlere.
Evet, bitmiş bölümleri göstereceğiz. Burada çok bakacağız şimdi ne kadar uzunlukta olduğunu.
Kilometremiz 930'da.
Ege'ciğim senin için üzüm yıkadım. Dostum.
Dankeschön, Dankeschön. Şey notunu alıyor mu 930'a?
Alırız notunu hemen. Sorun değil. Bir de Ibrahim'ciğim şunu bitirelim biz. Kahvaltı yaptık ama gene de bunu da üzümle çok güzel olur. Buyur kardeşim.
Evet, kırmızı ışık bayağı yandı. Neden bu kadar?
Şimdi son 90 saniye.
Bak kasım var abi onun orada.
Şimdi düştü. Benim hatta Bulgar'a geçmiş.
Benimki de geçti mi acaba? Zaten Bulgar'daydı değil mi?
Hı hı. Zaten Bulgar'da.
Evet dostlar. Bu kırmızı ışık benim canımı sıktı biraz. Şimdi neden canımı sıktı?
Ha, yeşil yanmadan korna çalıyorlar Türkiye'deki gibi.
Evet sevgili arkadaşlar. Buraları yavaş geçmek gerekiyor. Bakın. İsteseniz de zaten hızlı geçemezsiniz de. Ha, bakın yavaş Regaip'ciğim. Evet. Köprünün altı böyle dostlar. Evet, köprünün altı böyle. Burası 50 metrelik küçük bir inşaat dostlar. Burada küçük inşaatı çektik sizlere. Burası 50 metre kadar küçük bir inşaat. Evet, şimdi yine asfalt yola bağlandık. Yani bakın, Sırbistan gümrüğünden çıkıyorsunuz. Sırbistan gümrüğünden çıktığınız zaman hemen bir 50 metrelik bir inşaat var. Köprü inşaatı. Köprünün altına lamba koymuşlar. Bakın burası 50'lik dostlar. Burada çok dikkat edin. Burada polisler mutlaka olacaktır. Bu 50'lik, 60'lık, 80'lik yollarda polisler her zaman oluyor.
Öbür tarafta, bu tarafta bitmiş. Sadece o köprü yüzünden bekletiyorlar.
Evet, şimdi bakın bu köprü bitmiş. Ne kadar güzel. Orası da bu yaza inşallah iki şerit açmış olurlar. Korkulacak bir şey değil. Sadece benim canımın sıkıldığı o oraya lamba koymuşlar ya, ışık. Böyle dönüşümlü olarak veriyorlar ya geçişi. O yüzden biraz canım sıkıldı. Yoksa o yoldaki 50 metrelik bir inşaat çok da abartılacak bir inşaat değil. Orası çok küçüktü, 50 metrelik köprünün altında bir stabilize yol var dostlar.